Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hepinizin beklediği videoya artık geldik çattık. Arkadaşlar thebausffs analizi geliyor. thebausffs biliyorsunuz ki Sion oynayan bir oyuncu sürekli ve oynadığı oyunlardaki farklılık şu. Bilmeyenler için tanıtayım. Arkadaşlar bu adam sürekli gidip gidip ölüyor. Yani açıkçası intleyerek sürekli ölerek maçları taşıyor diyebiliriz. Gerçekten o konuda bayağı garip bir oyun tarzı var. Yani bu şekilde oynamak isteyenler Sion'u bu adamı izleyerek ve bu maçtan sonra da deneyerek yapabilirsiniz. Ayrıca beğeni istemeyi de unutmuyorum arkadaşlar sizlerden. Çünkü çok fazla beğeni farkı oluyor. Onu da unutmayalım. Şimdi Poppy'ye karşı oynuyor. Poppy eşleşmesinde şöyle bir sıkıntı var. Ee, Sion Q'yu gerdiği zaman Poppy'nin E yeteneğiyle o Q yeteneği bozulabiliyor. Yani Poppy ittiriyor ya, o Q yeteneğini bozabiliyor. Öyle bir efekti var. Onu da görelim. Bu arada Sion'un da W'sunun pasifinden arkadaşlar Sion hani can dolduruyor sürekli. O detayını zaten siz kendiniz okursunuz. Yani dört can kazanıyor minyonlardan ve geç oyunda inanılmaz bir can havuzuna sahip oluyor. O yüzden de tank eşyası kasmasa bile çok fazla canı olabiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Müsibet iksiri başlamış. Bir de minyon demoralizer dediğimiz minyon uçuranı almış. Ee, burada aslında tamamen minyon odaklı oynamak istediğini zaten anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Bakalım koridor aşamasında nasıl oynayacak? Yalnız Poppy bayağı bir dürttü. Onu da söyleyelim. Bu adamın mantığı da şu arkadaşlar. Ölüyor ya diyelim. Öldü bir yerde. Öldükten sonra o şeyler çok önemli. O büyük minyonu minyon demoralizer'la alıyor. Bakın şu totem çok önemli. Buradan Rengar geliyor mu gelmiyor mu? Rakip ormancı geliyor mu gelmiyor mu diye kontrol etmek için bir totem bu. Güzel bir totemdir. Onu da söyleyelim. Bu arada W'su gelecek, bir saniye var. W'su geldi. Tam da Poppy o sırada kule altı yaptı ve Poppy burada düşmüş oluyor arkadaşlar. Şunu söyleyecektim. Sion'da arkadaşlar öldünüz ya. Biliyorsunuz ki Sion'un hani tekrar doğuyor Sion. Burada rakibin ışından olduğu için buraya devam etmiyor. Gayet mantıklı bir hamle. Öldüğü zaman o ölüsüyle de sürekli minyon kesiyor. Yani adam kesmekten ziyade daha çok minyon kesmek. Bu adamın oyundaki neredeyse tek amacı buradaki aldığı tırpandan da görüyorsunuz. Gerçek anlamda söylüyorum bunu size. Sadece ama sadece dakika minyon kesmek. Dakika minyon kestikten sonra bu adam her maçı taşıyabilecek potansiyelde bir oyuncu. Zaten hani diyeceksiniz ki Sion'la ne yapılabilir? Harbiden kendiniz izleyip göreceksiniz. Yalnız orada Hecarim baskın attı ve Poppy'yi bir kere daha düşürecekler gibi duruyor. Hop E yeteneğini de kullandı. Tekrar orada Poppy bir kere daha düştü ve ışınlanı yok. Sion büyük minyona hemen minyon uçuranını kullanıyor ve koridoru Q ve W ile çok rahat bir şekilde ittiriyor. Ve rünlerden en önemli şey tahrip arkadaşlar. Bakın burada tahrip rünüyle inanılmaz bir hasar veriyor kuleye. Önce tabii ki burada minyon dalgasını temizliyor.
Çok güzel bir şekilde burada da tahribi bir tane vuracak. Mis gibi hayatına devam edecek. Biliyorsunuz ki tahrip rünü canına göre vuruyor. Yalnız bir dakika, orada Rengar'la kapışıyorlar. Orada Q yeteneğiyle vuruyor. Ama burada düşecek arkadaşlar. Ve burada minyon yok zaten. O yüzden e, rakibine vuruyor. Kuleye vursa zaten çok fazla vuramayacak. O yüzden rakibine vurabildiği kadar vuruyor. Ve dakika beşte otuz üç minyon tırpanını da kullandı. Gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Şurada tahribi de gösterelim. Burada bakın current damage yüz artı yüzde otuz beş, hani full tüm canınızdan yüzde otuz beş falan yazıyor. Yani cana göre vuruyor. Bu da Sion'un bir özelliği olmuş oluyor aslında. Sion sürekli canı çoğalan, canı yükselen bir şampiyon. Burada Bami'nin közünü de almış. Şu an Poppy için bayağı zor. Bu arada bu adam Q'larını çok iyi kullanıyor. Mesela Q ile illa knock up dediğimiz o zıplatmayı vurmasına gerek yok. Bu adam için o Q'ya çekti. Aa, bakın orada Poppy de o dediğim olayı yaptı. Ve burada o Poppy tekrar Q yedi. O bir dakika, yalnız burada Poppy düşebilir. E yeteneğini kullandı. altıncı seviyede oldu. Hop Q'sunu vuruyor. Ve burada bir otomatik saldırı daha ve Poppy'yi düşürüyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde bu adam intliyor dedik. Şu ana kadar koridorunu yeniyor. Ama tabii ki adamın, yani adam savaşıyor. Ölse bile adam için çok sorun değil. Ve burada plakayı alacak. Bir sonraki plakaya da vuruyor. Hemen burada gitti. Minyon dalgasını ittiriyor. Çok güzel bir şekilde iki tane plakasını aldı. Şimdi bunu her zaman yapıyor neredeyse. Bu koridoru ittirdiyse bu şekilde direkt gidip diğer minyon dalgasını olabildiğince önde tutuyor derken burada Ahri gelmiş. Ahri'ye bayağı bakın tam kitle kontrolü çok iyi uyguladı. Rakip tam düşerken ultisini kullandı. O çok önemli. C C chain dediğimiz olay ve burada duvarın dibine gelip minyonları tek Q hizasına getiriyor ve minyon dalgasını tekrar ittiriyor arkadaşlar. Şu dakikadan sonra Sion için ölmek çok da önemli değil. Çünkü minyon yok. Bakalım yalnız Karma, Rengar ve Poppy üçü de geliyor buraya. Sion'dan bir Q denemesi. Orada Poppy'ye tutuyor. Ama buradan kaçabilecek mi? Sıçrası var. Sıçrasını kullandı. Bakalım buradan çıkmayı başarabilecek mi derken Poppy orada duvara vuruyor ve minyon dalgası geldi. Bakın bir sonraki minyon dalgasının hemen önüne gidiyor. Orada Q'yu attı ve minyonları temizliyor. Gördüğünüz gibi umrunda değil. Yani bu minyonları temizlemesi ne demek oluyor bu? Minyon hiçbir şekilde... Oo, çok güzel bir şey yaptı burada. Bakın adamın öldüğü yere bakın. Oo, çok iyiydi bak. Öldüğü yere bakın. Gitti buraya öldü. Şimdi bakın kulenin menziline giriyor yavaştan. Bak şimdi. Menziline girdi. Burada stackler azalıyor. Gördünüz mü minyonları keserken? Azaldı azaldı. Hop bir tane vurdu. Buradan bir tane de plaka çıkarttı. Orada tahribi de patlatmış oldu. Çok güzel bir oyun izliyoruz burada. Ufak bir trik, ufak bir numara diyebiliriz arkadaşlar bunun için. Gerçekten iyi ve burada Sion ölmesine rağmen bir tane bile minyon kaçırmadan hayatına devam etmiş oluyor arkadaşlar. Bakalım burada minyonları yani bir iki tane burada kaçıracak. Hatta bir tane kaçırdı. Tecrübe puanını aldı her türlü.
Gayet güzel. O Poppy tekrar geriye attı. Yalnız Sion şu an gün ateşini bitti. Tırpanı da var. Mis gibi hayatına devam ediyor diyebiliriz. Bakın gün ateşini nasıl kullandı. Arkadakilerin canı çok az. Hiç E yeteneğini kullanıp mana harcamadı. Direkt olarak gitti. Şey yaptı ve burada tekrar kuleye vurmaya devam ediyor. Rakiple hiç umurunda değil rakip. Derken burada yalnız düşürebilir de Poppy'yi. Ama önce bir dürtüp sonra geri çıkıyor. Ultisini bekliyor büyük ihtimal. Ultisi gelecek birazdan. Hop, orada güzel bir Q gelir mi? Geldi ama orada ultisi daha yeni geldiği için çok da bir şey olmayacak. İkinci W fullüyor bu arada. Onu da söyleyelim. Hop, gün ateşiyle içine giriyor minyonların ve düşürmüş oldu. Burada yalnız ultisi var. Ultisi olduğu için düşürebilir burada Poppy'yi derken kule çok vurdu. Aa, burada düşürebilecek mi? Oo, Poppy bayağı iyi oynadı bu arada. Poppy bayağı iyi oynadı. Burada Poppy skorunu alabilecek mi? Poppy skorunu alamadı. Oradan plakaya vuruyor. Poppy çok iyi oynadı. Bir tane plaka almış oldu. Burada da Sion. Poppy bayağı iyi oynadı. Bir de e, biraz Sion abarttı diyebiliriz aslında. Baktığınız zaman. Hemen burada doğacak bir tane uzun kılıcını aldı. Bakalım şimdi bu koridorda nasıl olacak? dokuzuncu seviye oldu. Q'su fullendi artık. Yalnız Hecarim orada Poppy'yi yakalamış. Poppy'ye bayağı bir bayağı geri, geri ittirdi bu arada. Q yeteneğini hala kullanmıyor. Poppy'nin E yeteneği olduğu, olduğunu bildiği için. Ve burada Poppy skorunu almış oluyor. Şimdi bakın. Öldü öldü ama kuleye sürekli hasar veriyor bu adam. Bakın kulenin hasarının canına. Sürekli bir şekilde kulenin altında bir şeyler yapa yapa ölse bile bir şekilde tahrip rününü kullanıp kuleye hasar vermeyi başarıyor. Ve burada tahripi tekrar kullanıp büyük bir ihtimalle de bu minyon dalgasıyla bu kuleyi düşürecek gibi duruyor. Dakika on birde üst koridordan neredeyse tek başına bu kuleyi alması, yani alamet kullanılmadan alması çok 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 önemli bir şey diye düşünüyorum. Yalnız orada Rengar geldi oraya. Yalnız ultisine on saniye. on saniye beklerse burada Rengar'ı düşürebilir. W'su da geldi burada. W'sunun geldiğini bildiği için devam ediyor derken oradan çıkıyor. Oo, bir dakika. Ahri'nin ooo çok iyi bir dodge geldi. Manası yok Ahri'nin. Devam edemiyor maalesef. Ve burada bakalım şimdi intihar edecek mi yoksa bu minyon dalgasıyla ittirmek isteyecek mi bu minyon dalgasını? Önemli olan o. Aa, karşıda da Bilek varmış. Onu da daha yeni gördüm açıkçası. Yalnız Poppy kule altı yapabilir burada belki Sion'a. Sion'un ışınları var. Burada üstü dönmek onun için geçen sezonda şampiyonluk kümesindeymiş. Onu da görmüş oluyoruz derken çok iyi bir şekilde ulti attı. Harika bir oyun izliyor. Ohoho! E yeteneğini havada bozdu derken minyonu öldü orada Sion. Of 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 of, efsane oynadı. Burada minyonları çatır çatır öldürmeye çalışıyor. Öldürebildiği kadar öldürdü. Ve dakika on ikide yüz altı minyona ulaşmış durumda. Yalnız burada Rengar kuleyi aldı. İşte minyonları Rengar bayağı fazla da vurdu bu arada. Ve burada kuleyi düşürmeyi başarıyor. Ve burada ultisini kullanıyor. Aa, ultisini mi kullandı lan? Ultisi kullanmadı. Hızlandığı için ultisiyle koşuyormuş gibi gözüktü, gördünüz mü? Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Bu arada omurga kıranı da aldı. Artık yan koridorda bu adam çok daha güçlü arkadaşlar.
Bildiğiniz üzere. Ve bakın gün ateşi omurga kıran iki bin yedi yüz canı var arkadaşlar. Çok büyük bir can havuzu. Gerçekten iki bin yedi yüz kırk iki oldu, elli yedi oldu. Böyle sürekli artıyor. Bakın elli yedi bu minyon dalgasını kestikten sonra bakın hop seksen dört oldu. Sürekli sürekli artan bir can havuzundan bahsedebiliriz burada. Bakalım burada ikinci kule içinde aynı şekilde umrunda değil. Bakın hiç Ahri vuruyor ona, vurmuyor. Hiç umrunda değil. Zaten Ahri'nin onu öldürme ihtimali yok bu dakikada. Ahri bir de geri düşmüş. Yalnız rakipten çoğu oyuncu alt koridor tarafına geldi. Bakalım buradan nasıl kaçacak veya kaçmak isteyecek mi? O da ayrı bir konu derken orada Sion'la ultisiyle oradan çıkmayı başarıyor ve dönüp Gromp'u almaya çalışıyor. Gayet mantıklı bir hamle. Buradaki Gromp'u almak, yani üst koridor ilk kulesine... Oha! O Q hasarı ne lan? Yuh! Buradaki tüm minyon dalgasını alıyor. Bakın iki bin yedi yüz canla geldik koridora. Değil mi? iki bin dokuz yüz otuz can oldu. Adam koridorda minyonları kese kese kazandığı canı siz düşünün. Ve buradaki pembe totemiyle buradaki çalıya sote, soteye yattı. Poppy zaten alt koridorda. Buradaki kuleye herhangi biri gelmezse bu kuleyi alacak gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü Ahri herhangi bir şekilde Sion'u tutması çok mümkün değil. Gördüğünüz gibi Sion'un oh yarı can vurdu kuleye gördüğünüz gibi. Sion yalnız burada Ahri'yi düşürebilir. Ahri'nin ultisi yok. Q'yu güzel bir şekilde açarsa derken Q'sunu kullanmadan öldürüyor. Otomatik saldırılarla ve bir sonraki minyon dalgasında tutacak. Şu an resmen takımı kötü durumda olmasına rağmen bakın üst koridorda altı bine on bin altın olmasına rağmen takım para altınında sadece bin altın önde. Yani şu an gerçekten alt koridor ve ormanda bayağı bir fark var. Onu da rahatlıkla söyleyebiliriz. on üçüncü seviye oldu. Kaç altını var? üç bin altını var. Bakalım şimdi ne alacak? Tırpanı da satabilir burada. Çivili zırh aldı direkt olarak. Şu an bu rakibe, bu Dubaus'a nasıl hasar vuracak rakip? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Mesela Rengar evet karabalta almış ama yine de hasarı yetersiz kalabilir. Ve üst koridordan iki tane kule aldığı için hemen alt koridor tarafına geliyor. Gayet güzel bir mantık. üç bin beş yüz canı oldu artık. Yani bu dakikada, dakika on altıda üç bin beş yüz canlı üç eşyalı bir Sion'u rakibin öldürmesi çok da mümkün gözükmüyor bana açıkçası. O yüzden rahat rahat oynayacaktır. Burada hemen rakip ormana da giriyor. Rakip ormanını da alıyor mis gibi. Yalnız Poppy ne yapıyor? Poppy'yi umursamayıp sanki kuleye vurabilir derken Rengar geliyor yalnız buraya. Rengar'la beraber düşürebilirler yalnız onu. Ultiyi kullandı, arkasından Q'yu vuruyordu. Ah, Poppy orada son anda zıplattı. Yalnız burası biraz kötü olmuş olabilir ee, thebausffs adına. Yalnız Poppy tekrar duvara vurdu. Orada minyonları kesecek büyük bir ihtimalle. Rahat rahat minyonlarını da öldürdü. Çok da umurunda değil. Bu arada bir eşya dizilimi daha var. Ee, Prowler var. Rek'Sai'ye alınan bir eşya var. Biliyorsunuzdur diye umuyorum. O eşya yalnız burada Black orada ee, şeyi de düşürmeyi başarıyor. Renata'yı. O eşya diziliminde öldüğü zaman o eşyayı böyle üstüne atlama eşyası var ya, işte şu an adını tam bilmiyorum eşyanın, yani İngilizcesini biliyorum, kusura bakmayın.
Ee, o eşya ile beraber rakibin üstüne ölüsü de atlayabiliyor. O yüzden öldüğü zaman genelde kullanıyor mesela. Az önce Rengar'ı düşürebilirdi mesela öyle bir şey olsa. Sion direkt olarak alt koridora ışınlarını kullanıyor. Bir tane de Ninja tabi'yi aldı çantasına. Şimdi buradan devam edecek. Takım arkadaşlarının ne kadar kötü durumda olduğu e, genelde Sion'un çok umurunda olmuyor. Onu da söyleyelim. Of, yarı can vuruyor arkadaşlar. Kuleye bakın. Hiçbir şekilde Poppy umurunda değil ve burada ikinci kuleyi de alt koridordan almış oluyor. Poppy ile Karma geldi. Poppy ile Karma bunu düşürebilir mi? Tam emin değilim. Yavaş yavaş öldüreceklerdir diye umuyorum derken orada Hecarim geldi beklenmeyen yerden. Karma ile Poppy'nin zaten bunu denemesi çok mantıklı değil gibime geliyordu benim. Ve orada bakalım Hecarim'le Sion'u düşürebilecek mi rakip takım? Renata var yalnız orada. Bakın Ezreal bayağı vuruyor. Renata yalnız şey yaptı. Orada Poppy ölürse doğacak. Poppy öldüğü için tekrar doğdu. Yalnız ultisini de kullandı. Ultisini de çarptırıyor. İşte bakın Sion'la skor arası almak hani zordur ama orada denk geldi. Poppy'nin canı azdı ve Renata'nın gücünü görmüş olduk burada. on dokuzuncu dakikada iki yüz milyon sekiz beş iki oyunla inanılmaz bir Sion performansı izliyoruz şu dakikaya kadar. Yani harika. Hatta bir maçını bulursam sadece gidip gidip öldüğü maçlar var. Onlar böyle çok daha garip olabilir. Şu an bayağı iyi oynuyor. Gidip gidip öldüğü maçlardan da bir tane bulabilirsem onlardan da yaparım derken Ahri yalnız o Sion'la çarpışıyorsun da dört bin canı var o adamın. Onu biliyorsundur umarım derken rakip takımdan herkes burada. O yüzden burada düşecektir. Shutdown veriyor bu arada. Buraya kadar veriyor. Onu da söyleyelim. Bakın rakip takım nasıl zorlanıyor öldürmek için. Ve burada gidip kuleye vuracaktır diye umuyorum. Minyonlar da var. Orada tahribi de kullanacak. Yarı cana düşürdü kuleyi. Çok kanser. İğrenç. Bakalım şimdi e, üç bin iki yüz altını var. Her üsse dönüşünde bir eşya bitiriyor. Ve burada Haşmetli Hidra'sını da almış oluyor. Biliyorsunuz ki Haşmetli Hidra cana göre vuruyor. Yalnız burada baron güçlendirmesi artı ejder ruhuna doğru gidiyor rakip takım. Şu an takım arkadaşları gerçekten hiçbir şey yapmıyor. Gerçekten üç ejder verdiler. Hatta altında geriler. Bakalım üst koridorlardaki farka. Yani altı bin altına giden bir fark var neredeyse. Çok büyük bir fark. Gerçek anlamda e, üst koridorda ama tabii ki bu altına çok yansımamış. yirmi yedi on yedide maçı kaybediyorlar aslında. Yalnız baron güçlendirmeli minyonları ittirmesi tabii ki biraz daha zor olacak derken orada Hecarim'le beraber Poppy'yi yakaladılar. Ama Rengar sanmıyorum ki birisini atlayabilsin orada. Çok da şey olacağını sanmıyorum. Yalnız Rengar'ı yakaladı işte orada kitle kontrol zinciri böyle bir şey. Renata ultiyi de kullanıyor. Hepsi birbirine çarpıp vuruyor rakibin. Ve burada skor ve skorları almaya devam ediyorlar. Sion çok geç öldüğü için takım arkadaşları bir şekilde buraya yetişebiliyor. O Renata Hecarim'e ultisini kullandı. Poppy oradan sıçraya çıktığı için orada Hecarim düşecek. Yalnız Lissandra'nın önüne geçebilir. Uf, çok fazla vurdu orada ama Karma Ezreal'ı öldürmesi pek de mümkün gözükmüyor. Şifa geldi orada Black'ten. Orada birden Karma'ya döndü. Bakalım açıyı şey yapıyor mu?
Yok, oradan kaç. Yok, minyonları öldürmeye çalışacak. Yok, kaçıyor lan. <laughs> Kaçıyor, ortadaki minyonları ittirecek. E <laughs> Vallahi kaçtı. Üst koridora gitti. Üst koridordaki minyonları öldürecek mi? Yok. Orada zaman kaybetmek istemiyor derken Rengar orada yalnız. Rengar'a çok iyi bir Q geldi. Rengar'ı düşürebilirler orada. Rengar. Oo, bir dakika. Rengar düşmedi. Kötü bir ulti kullanımı mı geldi orada? Oo, maalesef ölüsü çok bir şey yapamayacak. Bu durumda kötü bir pozisyonda ölmüş oldu. Burada yalnız Poppy bir şeyler yapmaya çalışıyor. Maç şu an acayip ortada. Caitlyn hasar vurmaya çalışıyor ama hasar çıkmıyor şu an. Harbiden hasar konusunda sıkıntı yaşıyorlar şu an, özellikle Poppy'ye karşı. Evet, Sion'un dönmesi, ölmesini, doğmasını bekliyoruz ve Gargoyle'ın alt eşyasını aldı. Sion'un dakika yirmi dörtte beş bin canı var. Dakika yirmi dört beş bin can arkadaşlar. Çok fazla, gerçekten çok fazla ve full eşyaya gidiyor. Yani baktığınız zaman hani sekiz skor her maçta alabildiğiniz şeyler yani bunlar. Ölebilirsiniz, skor alabilirsiniz ama şu an hem minyon sayısı, hem aldığı kuleler, hem aldığı plakalar falan derken inanılmaz bir fark açılmış durumda. Ee, aslına bakarsanız yalnız üst koridordan direkt olarak devam ediyor. Şu an kuleye tek atacak neredeyse. Baksanıza şuna. Tahriple beraber neredeyse tek atacak. Bakalım bir tane daha otomatik saldırı vurduğu zaman düşürecek kuleyi. İnhibitöre vuruyor. Bakın Poppy hiç umrunda değil. Yani şu an Poppy'nin vurduğu hasar umrunda değil dediğim gibi. on yedinci seviyede oldu burada yalnız birden Poppy'ye dönebilir mi? Yok. Yalnız Rengar öldü. Burada oyun bitebilir. Burada oyun bitebilir. Biliyorsunuz ki Sion'la ultiyi attığı zaman minyonlar varken şuraya atarsa direkt olarak yarı cana düşürüyor ikisini de. Gerçekten çok fazla derken ooo Poppy ultisini dodge'lamak için ulti bastı. Ve orada Poppy skorunu almayı başarıyor. Çok iyi bir oyun izliyoruz burada Sion'dan. Haşmetli Hydra ile beraber koridoru da çok iyi ittiriyor. Evet, burada ultisi olsa işte. Ah ultisi olsa. Tahrip rünü de yok burada. Kuleye vurmaya çalışacak derken tahrip rünü geldi. Tahrip rünü geldi. Bakın o kuleye bilerek vurmadı. Tahrip rünü diğer kuleye vurmak istiyor derken vurdu. Yalnız ölüsü var. Ölüsü var. Ölüsü var. Aha bitirdi. Bitirdi oyunu. Aha. Rakip geldi. Caitlyn geldi. Aa, oo, cana bak. Of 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 of. Adam neler yapıyor. Bak tek başına tek kişilik dev kadro dediğimiz olay bu. <laughs> Harbiden Caitlyn nerelerden gelmiş. Baron güçlendirmesi çıkıyor yalnız Sion ölüyken. Ama Sion'un ışınlanı var. Rakip takım baron alırken Sion ışınlan atabilir bir yere. Onu unutmayalım. Sion'un bakalım ışınlanı nereye geliyor? Arka tarafa geliyor. Sion direkt ulti bastı. Ama Rengar'a toslayacak. Rengar'ın ultisine çarptı hatta. Rengar'ı umursamadan ilerlemek istiyor. Bakalım devam edebilecek mi buraya? Gargoyle'ın da bastı. Çok zor ölüyor burada.
Ama maalesef burada düşecek gibi duruyor derken Rengar'ı düşürmeyi başarıyor bu arada. Bak inhibitöre doğru koşacak ama Poppy inhibitör Nexus'tan uzaklaştırmaya çalışıyor. Yani nasıl uğraştırıyor rakip belli değil. Ve burada Sion'un bu hamlesi rakibe baron aldırmadı. Hatta Rengar'ı öldürdüğü için kendi takımı baron güçlendirmesini aldı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Rakipte Hextech ruhu var. Hextech ruhuyla kaybedilen ilk maç olacak neredeyse benim gördüğüm. Gerçekten Hextech ruhu çok güçlü. Ve burada gerçek anlamda baron güçlendirmesini tek başına aldırmaya başarıyor. Gelmese rakip orada gidip ultiyle oyunu bitirebilirdi Sion. Onu da söyleyelim. Hemen burada Sion tekrar doğdu. Gargoyle eşyası da bitmiş. Artık zaten full eşya. O yüzden ormanı falan dönmesine gerek yok. Direkt olarak alt, alt koridora gidiyor. Keşke baron güçlendirmesi Sion'da da olsaydı diyelim. Can, do, can çoğalmaya devam ediyor. beş bin beş yüz cana ulaştı Sion. Yalnız orada Poppy ile bir bir ve bir var. Rengar da geliyor ama Rengar'la Poppy bunu öldüremez. Onu da söyleyelim yani. Hatta Poppy'ye bayağı bir hasar vuruyor. Umurunda değil. Oyunu bitirmeye gidiyor. Oyunu bitirmeye gidiyor. Aa, bitirdi mi lan? Aa lan. Kuleler vuracak. <laughs> Bu ne? Kanser. Aa. E doğdu. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. İnanılmaz kanser. Ya kesinlikle denemelisiniz. İnanılmaz eğlenceli gözüküyor. Tabii ki kolay gözüküyor ama zor. Ya böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Böyle bir taşıma. Ya <laughs> çok çok eğlenceli bir sondu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Efsane bir maç seçmişiz. Harbiden güzel denk geldi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Harbiden çok çok eğlendim. Özellikle son sahnelerde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizleri sıkmamışızdır. Bu arada yarın da yapabilirsem Doinb ile Showmaker'ın bir kapışması var. O maçın analizi gelecek gibi gözüküyor. Haberiniz olsun. Doinb'nin e, farklı oyunlar yaptığı bir maç. Maçı çünkü internette gördüm. Onu da söyleyeyim. İlk beş dakikasını falan izledim diyebilirim. Gerçekten güzel bir maç. Sizleri de o videoya da bekliyoruz şimdiden. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.